bir ayete veya Hazreti Peygamber'in hadisine dayandırarak attığı belgelerle ortaya konulmuştur. Atatürk'ün kişiliğinde manevi gücün etkili olduğu dönemlerin başında şüphesiz Çanakkale Savaşı gelir. O, Çanakkale Savaşı'nda kurşunların yağmur gibi yağdığı ön saflarda yer almış, onu gören Mehmetçikler düğüne gider gibi hücum, hücuma kalkarak Allah Allah sesleri arasında şehit olmuşlardır. Bu mücadele tıpkı Hazreti Muhammed devrinde ashab-ı kiramın zırhsız ve kalkansız olarak canlarını hiçe sayarak savaşmalarını andırır. Atatürk, peygambere olan hayranlık ve bağlılığını çok zaman dile getirmiştir. Hazreti Muhammed için der ki, o Allah'ın birinci ve en büyük kuludur. Onun izinde bugün milyonlarca insan yürüyor. Benim, senin adın silinir fakat sonsuza kadar o ölümsüzdür. Kendi eliyle çizmiş olduğu Hazreti Muhammed'in Bedir Savaşı haritası hakkında ona duyduğu hayranlığı da duygu yüklü, yüklü şu sözlerle ifade etmiştir. Onun hak peygamber olduğundan şüphe edenler şu haritaya baksınlar ve Bedir destanını okusunlar. Hazreti Muhammed'in bir avuç imanlı Müslümanla mahşer gibi kalabalık ve alabildiğine zengin Kureyş ordusuna karşı Bedir meydan muharebesinde kazandığı zafer, fani insanların kârı değildir. Onun peygamberliğinin en kuvvetli delili işte bu savaştır. Kaynaklarda Atatürk'ün son mesajı başlıklı bir bilgi aktarılıyor. Bütün dünyanın Müslümanları Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed'in gösterdiği yolu takip etmeli ve verdiği talimatları tam olarak tatbik etmeli. Tüm Müslümanlar Hazreti Muhammed'e örnek almalı ve kendisi gibi hareket etmeli. İslamiyet'in hükümlerini olduğu gibi yerine getirmeli. Zira ancak bu şekilde insanlar kurtulabilir, kalkınabilirler. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nın da kutsal bir boyutu olduğunu şu sözlerle belirtmiştir. Bu kutsi mücadelede milletimiz İslam'ın kurtuluşuna, dünya mazlumlarının refahının artırılmasına hizmet etmekle müftehirdir. Zulme karşı harekete geçmek ve zalimlerle ilişkiyi kesmek, Allah'ın emrine ve peygamberin hadisine uygun hareket etmektir. Bunun bilincinde olan Atatürk, milli mücadele sırasında Türk milletinin bu şekilde hareket ettiğini belirtmiştir. Anadolu halkı bu hale artık bir nihayet vermek mecburiyetini hissetmiş ve Allah'ın emrine ve peygamberin hadisine uyarak zulme karşı harekete başlamış ve zalimlerle her türlü münasebeti kesmiştir.
Evet.
Devam edelim. Bir dakika. Cümleden cümleye. Eyvallah. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hoş geldiniz Hüseyin Baba.
Eyvallah hepsine. Eyvallah. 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 Hoş geldiniz. Eyvallah. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Eyvallah. Alayım sen.
Büyük Taarruz sabahı ordu hücuma hazırlanırken, Ya Rabbi sen Türk ordusunu muzaffer et. Türklüğün, Müslümanlığın düşman ayakları altında esaret zincirinde kalmasına müsaade etme. Rabbim Yunanlıların kazandığını gösterme bana. Onlar kazanacaksa şu gök kubbe benim başıma yıkılsın daha iyi diye dua etmiş. Anacığım dua et demiş. Bu sırada gözlerinden birkaç damla yaş süzüldüğü görülmüştür. Atatürk'ün sık sık tekrarladığı Allah bizimledir ifadesi benzer bir durumda Hazreti Peygamber'in kullandığı bir Kur'an ifadesidir. Atatürk dünya üzerinde üstlendiği bu önemli kurtuluş ve medeniyet mücadelesi sırasında her zaman Allah'ın yardımına ve Peygamber'in ruhaniyetine sığınmıştır. Büyük Taarruz sabahı savaş alanını gezmiş, binlerce ölüyü görüp yaralıların iniltisini işitince ellerini açarak Fatiha okumuş ve şu duayı yapmıştır. Ya Rab, bana suç yazma. Beni ölenlerin sorumlusu yapma. Yunanlılar yurduma girdi. Ulusumun namusuna saldırdı. Türklüğü ve sana inanan, dua eden Müslümanlığı yok etmek istediler. Yurdumu kurtarmak için bu savaşı yaptırdım. Beni istilacı kumandanla, kumandanlarla bir tutma. Türk ulusunun Kurtuluş Savaşı'ndan dökülen kanlardan dolayı beni affet. Atatürk, Kur'an-ı Kerim'in millet tarafından anlaşılması meselesine de çok önem vermiştir. Yapılacak tercüme çalışmasının dinin ruhuna uygun düşüp düşmediğinden emin olmak istemiştir. Kur'an Türkçe'ye tercüme edilmeli midir sorusuna Hafız Ahmet Karaboncuk'un verdiği şu cevapla yakından ilgilenmiştir. Hafız Ahmet şöyle demişti. Muhterem gazimiz, arzu buyurduğunuz cevabı Kur'an bizzat kendi diliyle veriyor.
Sonra Hafız İnna enzelnahu diye başlayan ayeti okudu. Atatürk ayetin anlamını sordu. Hafız Ahmet ayeti şu şekilde açıkladı. Bu ayet diyor ki, biz Kur'an'ı Arap kavmine indirdiğimiz için Arapça gönderdik. Yoksa başka dillerde indirebilirdik. Sebebi de Kur'an'ı yalnız okumak değil, manasını da anlamanız içindir. Muhterem gazimiz, Kur'an'ın asıl maksat ve isteği manasını anlamakmış. Biz Türkler Arapça bilmediğimiz için Kur'an Türkçe'ye tercüme edilmelidir ki manasını anlayabilelim. Sualinize Kur'an'dan okuduğum ayetten daha veciz bir cevap olur mu? Atatürk hakikaten bu cevap beni tatmin etti demiştir. Atatürk'e göre ilahi mesajlar Kur'an'ın manalarında bulunmaktadır. Bu konuda şöyle der. İlahi öğütler Kur'an'ın içinde, Hazreti Muhammed'in sözlerinde ve hareketlerindedir. Biz Kur'an'ı duvara asmışız ancak tören olarak okuyoruz. Vaazlarda da, din derslerinde de, mukabelelerde de, ölülerin ruhları içinde onu hep musikiyle duygulanmak için okuyoruz. Akıl ile anlayıp davranış geliştirmek için ise başkalarının bize anlattıklarına bağlanıyoruz. Atatürk çeşitli sorunların çözümünde Hazreti Peygamber'in hadislerine referans göstermiştir. Hakimiyet milletindir ilkesini Hazreti Peygamber'in hadisine dayandırmıştır. Atatürk Hazreti Peygamber'in ilim Çin'de de olsa arayınız hadisine şu şekilde atıfta bulunmuştur. İlim ve teknik neredeyse onu alacağız ve her vatandaşın kafasına koyacağız. Bilim ve teknik için kayıt ve şart yoktur. Dinimiz bu yüce buyruğu kapsadığı içindir ki dinlerin en yücesidir. Bilim ve tekniği puta tapanların ülkesinde de aratır, Çin'de bile aratır. Atatürk Türk milletini bütün sadeliğiyle dindar olmaya çağırmaktadır. Türk milleti daha dindar olmalıdır. Yani bütün sadeliğiyle dindar olmalıdır demek istiyorum. Dinime bizzat hakikate nasıl inanıyorsam buna da öyle inanıyorum. Bilince aykırı ilerlemeye engel bir şey içermiyor. Bizim dinimiz milletimize aşağılık, miskin ve hor görülmeyi tavsiye etmez. Aksine Allah da Peygamber de insanların ve milletlerin yücelik ve şereflerini muhafaza etmelerini emreder diyen Atatürk, Allah'ın bu konudaki mesajlarını yine Kur'an'dan almıştır. Düşmanlarımız bizi dinin tesirinde kalmış olmakla itham ediyorlar. Geri kalmışlığı buna bağlıyorlar. Bu hatadır. Bizim dinimiz hiçbir vakit kadınların erkeklerden geri kalmasını talep etmemiştir. Allah'ın emrettiği şey erkek ve kadının beraber olarak ilim ve irfan yolunda yürümesidir. Diyen Yüce Atatürk, Hazreti Mevlana'ya da derin bir sevgi ve hayranlık duygusunu şu sözleriyle ortaya koyar.
Ne zaman bu şehre gelecek olsam içimde bir heyecan duyarım. Hazreti Mevlana düşünceleriyle benliğimi sarar. Mevlana Müslümanlığı Türk ruhuna intibak ettiren büyük bir yenilikçi. Müslümanlık aslında geniş manasıyla hoşgörülü ve modern bir dindir diyen Atatürk, tekke ve zaviyelerin amaçlarına uygun olmayan haller içinde olmalarından dolayı dini korumak adına işlevlerini tamamladıklarını düşünerek kapattığında Hazreti Mevlana'nın türbesini müze haline getirerek tüm insanlığa açık bırakmıştır. Atatürk'ü manevi yönüyle incelediğimizde onun Hazreti Muhammed'in yaşamını örnek alışı, Kur'an ayetlerini referans alması ve bunları Hazreti Mevlana'nın fikirlerinde birleştirip uygulaması onun dindarlığının boyutunu gözler önüne serer. Bütün içtenlik ve sadeliğiyle dindar olan ve milletini de dinin özünü, özüne yönelmeyi bir vazife bilen Atatürk, son nefesini vereceği sırada başını sağa çevirip aleykümselam diyerek ruhunu teslim etmiştir. Ahlakla ve insanlığa hizmetle dolu geçen ömrü sona ermiştir. Fakat dünya üzerindeki insanlıkla ilgili misyonu Türk milleti ile sonsuza kadar devam edecektir. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ü en doğru ve en güzel şekliyle Hasan dedemizden dinleyerek tanıdık. Bunun için ne kadar şükretsek azdır. Hasan dedemizin Mustafa Kemal Atatürk için yazdığı birkaç şiir var önümüzde. Onlardan da örnekler seslendirmek istiyoruz size.
Türk milletine ne büyük bir lütufsun atam. Yıllar geçmiş olsa da zamandan, daha dün gibi taze yüreklerde acın. Yaprakları her mevsim yeşil, içimizde yeşerdi senin ağacın. Yüce atam. Yüce Muhammed'in nuruna büründün. Türk milletini aydınlığa götürdün. Mutlu bir aydınlıksın ufkumuzda. Her yeni seherle esip gelen rüzgarda. Bitmeyen, eksilmeyen dualar taşır bizden sana uçan kuşlar. Büyük atam, bir büyülü bestesin dudaklarımızda. Seni söyler mahzunca, genç, ihtiyar ve körpe çocuklar. Sen bir ışıksın. Işıktan ellerini öperiz her gece. Yeniden tazelenir umutlar gönlümüzde. Yakında yeniden suret bulup hakikatlerinle, milletimiz aydınlığa kavuşacak seninle. Hasan Dede.
Allah'ın lütfu, keremi, medeniyetler kaynağı, insanı kamil Mustafa Kemal. Türk milleti dertteyken Türk milletine gönderildi. İnsanı kamil Mustafa Kemal. Allah'ım, Allah'ım, lütfun, keremin sonsuz Allah'ım. Bizlere gönderdin Mustafa Kemal'i, sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Medeniyetler kaynağı insanı kamil Mustafa Kemal. Muhammed ile Mevlana'yı örnek alarak devrimler yarattın. Türk milletini yarınlara aydın kıldın. Sevenlerinle cihan durdukça sevgi dolu yaşam oldu. Allah'ın lütfu, keremi, medeniyetler kaynağı, insanı kamil Mustafa Kemal. Hasan Dede. Bir aşk-ı şerif dinleyerek bu e, sohbetimize de burada noktayı koyalım.
Dedemiz bütün e, programlarda Atatürk'le ilgili Kur'an-ı Kerim'in okunmasını istediğinde mutlaka Fetih Suresi ile başlanıp Fetih Suresi ile bitirilmesini bize söylerdi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla muhakkak bir fetihtir sana ki hak ile batıl ayan olsun sana. Mağfiret etsin geçmişteki günahlarına. Üzerindeki nimetini tamamlasın sana. Ulaştırsın seni dosdoğru yola, aziz bir zaferle yardım etsin sana. Ondan indi mümin kalplere sükun, ki göğüsler iman üstüne imanla dolsun. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır ki o hem Alim hem hakim olandır. Müminlere ebedi kılındı cenneti âlâ. Bu yüce zafer örtü oldu onların günahlarına. Azim olan Allah ne güzel ne doğru söyledi.
Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhları için bi hürmeti El Fatiha.
Salat ve selam Efendimiz Muhammed ve Ehli Beyt'e olsun.
Şimdi de bir konserimiz olacak. Ee, sözlerini Hasan Dedemizin yazdığı, bestelerini de onun manevi evlatlarının e, yapmış olduğu ilahilerden oluşan bir mini konser. Ardından da sema töreni izleyeceksiniz.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Var olasın.